Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata soslu irmik topları tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 2 su bardağı süt, 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı irmik ve 2 yemek kaşığı tereyağı. Şimdi önceden ısıttığımız tavamıza 2 yemek kaşığı tereyağını koyuyoruz. Şöyle hafif eritelim bunu. Ben ocağın küçük gözünde yapıyorum. Tava çok ısınıp yağın sıçramaması için ocağın küçük gözünde kavuruyorum tereyağlarımı. Tereyağlar tam hepsi kavrulmadan irmiğimizi ilave ediyoruz. Şu şekil. Bunu böyle 4-5 dakika kavuruyoruz tereyağıyla beraber. 4-5 dakika kavurduktan sonra şekerimizi ilave edeceğiz. İrmiğimizi ve tereyağımızı kavurduk. Şimdi şekerimizi de ilave ediyoruz. Şekerle beraber biraz daha kavuruyoruz. Güzelce karıştırıyoruz böyle. Şekerle beraber kavurduktan sonra sütümüzü ilave edeceğiz. Şöyle şekerini koyduktan sonra sık sık karıştırın, hiç bırakmayın. Şeker yanmasın. Yandığı zaman çok lezzetli olmuyor. Yanmamasına özen gösterelim. Gördüğünüz gibi hep karıştırıyorum. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz.
Şöyle 4-5 dakika bekletiyoruz. Kaynadıktan sonra 4-5 dakika bekleyeceğiz. Şimdi hafif hafif karıştırıyoruz. Bu kıvamı sizi korkutmasın. Bu karıştıkça ve kaynadıktan sonra daha da yoğun bir kıvam alacak. Şöyle gördüğünüz gibi daha kaynamadan bile hafif kıvamı yoğunlaştı. Arkadaşlar şu kıvama geldi gördüğünüz gibi. Biraz daha karıştırıp, ama kısık ateşte olsun lütfen. Kısık ateşte daha güzel oluyor ve irmiğimiz daha güzel pişiyor. Arkadaşlar altını kapatıyorum ve 4-5 dakika dinlendiriyorum. Kapattıktan sonra kıvamı bu şekilde oldu. Yani ben normalde 4-5 dakika bekletip servis yapabiliyoruz ama ben soğutup top şekline getirdiğim için biraz daha çok beklettim. Yani soğuttum. Şimdi çikolatalı sosumuza başlayacağız. Şimdi çikolata sosumuza başlıyoruz. Bir bardak süt, bir bardak su, 4 yemek kaşığı şeker, şöyle 1,5 yemek kaşığı unu ilave ediyoruz. Şöyle önce bunları karıştırıp daha sonra 1,5 yemek kaşığı kakaomuzu da ilave ediyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyoruz. Önce biraz yüksek ateşte karıştırıyoruz ve daha sonra kaynamaya yakın ocağımızı kısıyoruz. Hiç bırakmayın ama hep karıştırın ki unu topak topak olmasın içinde. Yavaş yavaş çikolata sosumuz yoğunlaşıyor. Şöyle de gösterebilirim size. Kaynamaya yakın çikolata sosları yoğunlaşıyor. Kaynadıktan hemen sonra kapatıyoruz.
Kaynamaya başladı. Şöyle hızlı bir şekilde karıştırıp altını kapatıyoruz. Şimdi irmiklerimizi top haline getiriyoruz. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Şöyle tam avucunuzun ortasına getirin ve şu şekil alıyor. Çok güzel şekil alıyor. Siz dilerseniz toplarınızı biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış olan bir şey. Ben şu şekilde yapıyorum. İrmik toplarımız hazır. Şimdi irmik toplarımızın bir kısmını çikolata sosumuza bandırıyoruz. Şöyle ara ara karıştırın çikolata sosunu kabuk tutmasın diye. Şöyle hafif alıp şu şekil şöyle bir çay kaşığı yardımıyla şöyle servis tabağına koyabiliriz. Çok lezzetli oluyor çikolata soslu irmik topları. Bir kısmını da Hindistan cevizli yapacağım şimdi. Hindistan cevizine bandıracağım. Şimdi Hindistan cevizli yapacağım. Şöyle. Şöyle hafif elinizle bandırıp şu şekil servis tabağına koyabilirsiniz. Kakaolu sevmeyen sadece Hindistan cevizli de yapabilir. Sade de topları bırakabilirsiniz. Siz nasıl dilerseniz o şekilde bırakabilirsiniz. Ya da cevize de bandırabilirsiniz. Çikolata soslu irmik toplarımız hazır. Ben bir kısmını Hindistan cevizine bandırdım. Bir kısmını da çikolata sosuna. Dileyen Hindistan cevizi de tek de yapabilir. Dileyen sadece çikolata soslu ve her ikisi de çok güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir saat buzdolabında beklettikten sonra servise hazır oluyor. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.